Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlere pozitif negatif sayılar, ardışık sayılar ve toplamları, asal sayılar, aralarında asal sayılar ve faktöriyel kavramlar üzerinde e, konu anlatımları yapacağız ve bunlarla alakalı sorular çözeceğiz. İsterseniz arkadaşlar hemen başlayalım dersimize. Şöyle yapalım hemen. Pozitif negatif sayılar nedir? Bunlarla alakalı işlemler nasıl yapılıyor bir bakalım ilk önce. Hemen ifademizi şöyle büyüttük. Şimdi arkadaşlar demiş ki burada sıfırdan büyük sayılar pozitiftir, sıfırdan küçük sayılar da negatiftir demiş ve sembollerle gösterimini ifade etmiş. Bakın arkadaşlar burada neye dikkat edeceğiz? Aynı türden iki tane sayıyı çarparsanız artı artı, aynı türden iki tane sayı çarparsanız eksi eksi, bunların cevabı daima pozitiftir. Yani bundan sonra ifadelerde daha kolaylık olsun diye söylüyoruz. Aynı türden iki tane sayı çarparsanız arkadaşlar daima pozitiftir diyeceğiz. Farklı türden, burada gördüğünüz gibi farklı türden iki tane sayıyı çarparsanız sonuç negatiftir. Benzer mantığı arkadaşlar bölümler içinde kullanabiliriz. Burada ifade edilmiş. Biz yine şöyle yazmakta fayda görüyoruz. Hemen diyelim ki aynı türden iki tane ifadeyi bölerseniz arkadaşlar ne olacaktır? Artı. Aynı türden iki tane ifadeyi bölerseniz artı olur. Farklı türden biri artı biri eksi iken, şöyle düzeltelim şurayı, burası artı olacaktı. Farklı türden iki tane ifadeyi bölerseniz arkadaşlar sonuç ne olur? Daima negatif olacaktır. Aşağıda da ifade ettik. Hemen şöyle temizleyelim orayı. Bakın burayı ben biraz daha temiz yazayım. Arkadaşlar pozitif sayıların pozitif sayıların tam sayı kuvvetleri üzeri ne olursa olsun, isterse iki olsun, isterse dört olsun, isterse eksi dört olsun, hiç fark etmez. Pozitif sayıların e, tam sayı kuvvetleri daima pozitiftir. Burada bizi zorlayacak olan, sınavlarda hataya düşürtebilecek olan şey şudur arkadaşlar. Negatif sayılar. Zaten Ö S Y M bunun üzerine çok duruyor. Negatif sayıların arkadaşlar çift kuvvetleri, eğer üzeri çift ise sonuç daima artıdır. Negatif kuvvetlerin üstleri tek bir tam sayıysa sonuç daima arkadaşlar nedir? Eksidir arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Hemen bir bakalım neler varmış. Mesela on birinci soruyu çözelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada e, şundan bahsediyoruz. Bu soru tarzı Ö S Y M'nin en çok soru, sorduğu sorulardan biridir. Öğretici bir sorudur. Hemen bakalım ne demek istiyor. A B C gerçel sayılardır. Hangisi doğrudur? Yani bize sıralamasını soruyor. Hemen bakalım. A sayısı, B sayısı ve C sayısının biz arkadaşlar işaretlerini ya da sıralamasını bekliyoruz. Peki böyle bir soru geldiği zaman biz nereden başlayacağız? Arkadaşlar böyle bir soru gelirse hemen şuraya yazayım ben, ifade edeyim. Üssü çift olandan başlayacaksınız. Çift olandan başla diye yazdık. Çift olandan başla. Yani şunu demek istiyorum arkadaşlar. Burada henüz daha kesin bir şey yok ama A'nın karesi, A'nın ne olduğunu bilmiyoruz. A artı da olabilir, eksi de olabilir. Bir sayının karesini aldığınız zaman sonuç daima nedir arkadaşlar? Pozitiftir. Az önce ifade etmiştik. O yüzden A'nın karesi daima pozitiftir. A'nın ne olduğunu bilmiyoruz. Dikkat edin, henüz bilmiyoruz. A'nın karesi pozitiftir.
Artı bir sayıyla neyi çarparsanız artı olur? Tabii ki artıyı. O yüzden hemen şöyle, şöyle B'yi de yuvarlak içerisine aldım. B ifadesi kesinlikle pozitiftir. Sınavlarda arkadaşlar kendinize bir alışkanlık haline getirin. Olur da sınavda dikkatinizi dağıtan bir şey olabilir. Biri öksürür, hapşurur vesaire. Sadece bu soru özelinde söylemiyorum. Genel olarak <clears throat> söylüyorum. Ee, sorularda kesinlikle bulduğunuz şeyleri kendi yöntemlerinizle belirtin, bir e, imge koyun. Ben de böyle yapıyorum. Ben bunu kesinlikle buldum. Diyelim ki benim dikkatimi dağıttı. Tekrardan soruya geri döndüm. Baktığımda aa evet ben bunu kesin bulmuştum diyorum. Yani soruya sıfırdan bir daha başlamıyorum. Bu şekilde alışkanlık haline getirin. Devam ediyorum. B pozitifti. Arkadaşlar pozitif sayıların, hemen onu da söyleyelim. Pozitif sayıların karesini de alsanız, pozitif sayıların eksi üçünü de alsanız, pozitif sayıların herhangi bir şeyini bir bölü dördünü de alsanız çok önemli değil. Pozitif sayıların bütün kuvvetleri, pozitif sayıların bütün kuvvetleri arkadaşlar artıdır. Dolayısıyla şu üzerindeki üçün hiçbir kıymeti yoktur. Onu atabilirsin. İsterse orada B üzeri bin dokuz yüz yirmi üç yazsın. Hiç önemli değil. B sayısı artıydı. Bütün kuvvetleri artıdır. Artı bir sayıyla hangi sayıyı çarparsanız sonuç negatif olur? Eksi bir sayı tabii ki. O yüzden farklı türden sayılar bunlar. Farklı türden sayılar her zaman eksi çıkardı. A'yı da eksi bulduk. Onu da şuraya yazalım. Geldik üçüncü öncülümüze. İki tane sayıyı çarptığınızda sonuç sıfırsa bunların ya ikisinin sıfır olması lazım ya da en az birinin sıfır olması lazım. Ya A ya da C. İyi de arkadaşım A sayısı negatifse nasıl sıfır olabilir ki? Çünkü sıfır nasıl bir sayıydı? Nötr, yani işaretsiz bir sayıydı. O yüzden A eksi ise C sayısının sıfır olması gerekir. O yüzden C sayısı kesinlikle sıfır eşittir. Bunları sıralayın demiş. Hepiniz dediniz ki hocam sıfır burada olmalı. B sayısı burada olmalı. A sayısı da burada olmalıdır. Dolayısıyla A küçüktür C'den, o da küçüktür B'den dediniz ve C seçeneğini sınavda yapıştırdınız. Bu sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Buna benzer soruları e, soru bankasından da takip edebilirsiniz.